Yaşın kaç senin ya? Ben senin amcan yaşındayım ben. İçimden geçeni sana söyleyeyim mi sana? Ölürsen ne yapacağız yavrum? İçin değil, ailen için. Annen, baban, varsa manitan. İnşallah
Samsun Atakum ilçesi Baruthane mevki Atatürk Bulvarı üzerinde aşırı hız yapan bir motosiklet sürücüsü tehlikeli şerit değiştirmekte. Akabinde de kırmızı ışıkta geçmekteydi. Böyle kırmızı ışık geçmesi sonucu, kural ihlalleri yapması sonucu karayolları kavşağında kendisini durdurdum ve kendisini ikaz etmek istedim. Çünkü bizler de bir anne baba olarak, onların büyükleri olarak onlara aslında ceza yazmanın ötesinde kendilerinin yapmış olduğunun bir suç olduğunu ve neden bu suçu işlediklerini ve işlememeleri gerektiği konusunda da kendilerini ikna etmek. Yoksa insanları ikna edemediğimiz sürece günlerce ceza yazsak bu kural ihlallerini azaltamayız. Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye nasihati, İnsan yaşat ki devlet yaşasın. Sayın Cumhurbaşkanımızın da her platformda beyan ettiği gibi yaratılmış severiz, yaradandan ötürü sözünü şiar edilmiş bir kurumuz. Bizim amacımız insanlarımızı daha mutlu, daha müreffeh olarak yaşatabilmek. Necip Türk milleti bütün milletlerin üzerinde güçlü, kudretli bir millet olduğunu lütfen trafik kurallarına bağlanarak da göstersinler diyorum.